Mehtapistan kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin yerli elektrikli otomobili Togg en çok merak edilen şeyi fiyatını açıkladı arkadaşlar. Tabii ki şu an için 29 Ekim'de seri üretime başlayan Togg'un elektrikli SUV modelinin fiyatı belli oldu. Onu belirtmek istiyorum. Birkaç da özelliğiyle birlikte. İlk olarak arkadaşlar başlangıç fiyatını söyleyeyim. Başlangıç fiyatı 953 bin lira olacak bu elektrikli otomobilin. Bu SUV model C segment bir araç arkadaşlar. İsmine de T10X adı verilmiş. Aracın arkadan itişli versiyonlarında da iki farklı menzil değeri sunulduğu söyleniyor. 160 kW 218 beygir güç ve 350 Nm tork üreten arkadan itiş, iki farklı batarya seçeneği ile 314 ve 523 kilometrelik menzillere sahip olacak. Arkadaşlar T10X'in 52.4 kWh kapasiteye sahip batarya seçeneği 16.7 kWh 100 kilometrede yani enerji tüketimi değeri sunarken 88.5 kWh kapasiteye sahip batarya seçeneğinin tüketim değeri ise 100 kilometrede 16.9 kWh olacak. Şimdi V1 standart menzil olarak değerlendirilen paketin fiyatı 953 bin lira. V2 standart menzil olarak belirtilen ise 1 milyon 55 bin TL. Yine V2 uzun menzil olarak belirtilen de ise fiyat 1 milyon 215 bin lira olarak fiyatlandırılmış. En az yani baz alınacak fiyat şu an için 953 bin lira olarak belirlenmiş durumda. Evet, fiyatlar açıklandı fakat sipariş oluşturabiliyor muyuz, alabiliyor muyuz? Ön siparişler 16-27 Mart tarihleri arasında Tromur dijital platformu ve Togg web sitesi üzerinden alınacak. Buna göre her bir tekil kullanıcı nakit veya kredi kartı aracılığıyla cüzdanlarına aktardıkları 60.000 TL ön ödemeyi yaparak çekiliş sürecine katılmaya hak kazanacak. Çekilişe katılan kullanıcılar ön ödeme öncesi akıllı cihazlarını modelinden rengine konfigüre edebilecek. 28 Mart'ta noter huzurunda yapılacak dijital çekiliş sistemiyle de ön sipariş sahipleri belirlenecek. Bir de son olarak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu araçla birlikte aynı sınıfta olan araçlardan fiyatı biraz daha düşük gibi görünüyor. Tabi bunda vergilerin de etkisi vardır veya ön satışlardan kaynaklı mıdır bilmiyorum. Artık bunu takip eden arkadaşlarım da iyi bilirler. Fiyatlar bu şekilde ama kendi sınıfının çok daha altında bir satış fiyatıyla şu an için ön siparişler oluşturuluyor. Bu videodan benlik bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.